في مرحلة ما بعد الحرب.
عمر العلاقات السورية الروسية أكثر من ستة عقود، ودائما كان التركيز على هذه العلاقة بالجانب السياسي.
Şam diplomasisi ilerliyor. Suriye Arap Birliği'ne geri dönüyor. Esad yönetimi sekiz yıl sonra birliğe davet edildi. Diplomatik kaynaklara göre Arap Birliği'nin yirmi iki üyesi arasında Suriye'nin geri alınması konusunda bir fikir birliği oluştu. Bu adımın arkasında Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğu ifade ediliyor. İki ülke ticari ilişkileri normalleştirmeyi ve Suriye'nin yeniden inşası için kaynak sağlamayı amaçlıyor.
ومجاراة متطلبات العصر.
Guardian gazetesine göre Amerika bu durumdan memnun değil. Washington'un Riyad ve Kahire'ye bu adımın atılmaması için baskı yaptığı belirtildi.
تكون العليا بإذن الله.
Geçtiğimiz hafta Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir, Şam'a giderek Beşar Esad'la görüşmüştü.
Didn't prove anything. This kind of
Beşir'in Esad'la bir araya gelmesi Arap dünyası arasında eriyen buzların bir göstergesi olarak yorumlanmıştı.
ولكن علينا أن ننتبه إلى أن تركيز العالم على داعش فقط، لذلك الحديث عن داعش لا يعني الإرهاب.
Öte yandan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Şam'daki büyükelçiliğinin de açılacağı iddia ediliyor. İran basınındaysa Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Esad'la görüşmek için Şam'a gideceği haberleri yer aldı.